Evet arkadaşlar, şu anda Arapça içerikli makinamızı hazırladık. Müşterimizin e, isteği üzerine otomatik modu alalım. Saatte otuz karton. Gördüğünüz gibi makinamıza elli tane sar komutu verdik. Ondan dolayı durdu. Şöyle gösterelim. elli adet sarma adeti resetlemek için elli adet burası. Son çıkan sigaramıza bakıyoruz. Evet, bunun dibini gösterelim. Dibini kopar.